Çubuk'u Geziyorum ve Tadıyorum serimizin 3. bölümünden herkese merhabalar.
Gelin bugün gezeceğimiz yere ve hangi yemeği tadacağımıza beraber bakalım. Tesis içerisindeki bu bölümde her yaştan insanın katıldığı etkinliklerin düzenlendiği alan bulunmaktadır. Tesisin bu bölümünde ise sevdiklerinizle hoş vakitler geçirip aynı zamanda mangal yapabileceğiniz bir oturma alanı bulunmaktadır. Piknik yapmak için gelen ailelerinin çocuklarının oynayabileceği basketbol sahası ve gönüllerince eğlenebileceği oyun parkları bulunmaktadır. Bu binada gelen misafirlerimiz için mutfak, mescit, tuvalet ve dinlenme alanları mevcuttur.
Tadıyorum bölümünde bugünkü deneyeceğimiz lezzet köfte. Gelin beraber köftenin eşsiz lezzetine bakalım. Hadi tadalım. Harika bir lezzet.
Çubuk'u geziyorum da bugün Kışlacık Spor Tesisini gezdik.
Tadıyorum kısmında ise çubuk köftesini tattık.
Serinin diğer bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.